Türk milleti kendi ülkesinde daha ne kadar aşağılanabilir diye düşünürken gün geçmiyor ki şaşırtılmayalım. Evet, yanlış duymadınız. Her geçen gün şaşırtılıyoruz. Katar'la yeni bir anlaşma imzalandı. Artık Katar gençleri bizim ülkemizde sınavsız diş hekimliği, tıp fakültesi ve eczacılık gibi e, üniversitelerde sınavsız okuyup eğitim alabilecekler. Bununla da yetinmeyip tabii ki askeri uçakları, askeri lojmanları ücretsiz istedikleri gibi kullanabilecekler. Peki Türk gençliği ne olacak? Hiç umurlarında mı? Değil. Yarın sınav var. Bizim Türk gençliğimiz yarın sınava girecek. İşte bu saydığımız fakültelere girebilmek adına. Türk milleti hiç bu kadar aşağılanmamıştı. Ümmetçilik mi? Hayır. Sadece ümmetçilik de değil. Bence tek amaçları Türklüğü bitirmek. Türkiye'yi bitirmek. Gençlere tavsiyem. Okuyun. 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 kırk yaş üstüne de tavsiyem. Lütfen bu derin uykudan artık uyanın. Çünkü işgale ramak kaldı. Yoksa bu ülke, bu vatan elden gidecek. Elden gitmeden uyanın.